Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz inşallah bugün. Koç burcu ve yükselen Koç burcu için tarot açılımı yapıyorum. Açılımımız arkadaşlar Nisan ayı ilgili olacak. Bakalım Nisan ayında Koç burcu neler bekleniyor? Bakalım Nisan ayında Koç burcunun hayatında neler değişecek, neler girecek? Ee, ve detaylı açılım yapacağım. Baştan bir genel durumunuza ilgili. Ondan sonra işleriniz, para durumunuz, ilişkinizi. Evet, baştan bir genel durumunuza bakıyorum Koç burcular. Bu da bir kehanet kartlarımız. Kehanet kartlarıyla başlıyoruz. Ve Koç burcu ve yükselen Koç burcu niyet ediyorum. Herkese bu açılım şifa olsun, hayırlara vesile olsun Nisan ayında. Koç burcu için niyet ettim ve yükselen Koç burcu için bakalım Nisan ayında neler bekleniyor. Bakalım kartlarımızı söyleyin. Görüyorum kararsızlık. Bir e, ciddi bir kararlar kararlara karşı karşı kalacaksın ve bu kararlar vermeye zor olacak gibi görünüyor. Kararsızlıklar görünüyor. Eli kolu bağlayan bir durum görünüyor. Bu eli kolu bağlayan bir durumdan kurtulabilmek için artık bir karar, bir tercih yapmak gerekecek Koç, Koç burcu. Ama bunu bir türlü bu eli kolu bağlayan durumlarda kurtulamıyorsun. Bir türlü karar veremiyorsun. Artık herkesin eli kolu bağlayan farklı bir durum var arkadaşlar. Ama bu kartlar sana ne burada söylemek istiyorlar? Diyor ki seni bir şey bağlayan var. Seni tutan bir şey var. Özgüveni düşüren bir şey var. Ve bunu, bunu artık bu kararsızlıklar bırak diyor. Artık karar ver diyor. Bak sana kartlar burada bir ipucu veriyorlar. Eli kolun durumu bağlayan durumunu kurtulabilmek için ya da bu kol, bu bağın genişletebilmek için bir karar vermeniz gerekiyor. Çünkü bak kartla neden görüyorum? Bak sürekli bak bunu demek ki senin eli kolu bayan, bağlayan neyse bilmiyorum. Ee, bunu demek ki düşünüyorsun. Buna kurtulmaya, bunu bir, bir, bir çözüm arıyorsun ama bir türlü karar veremediğini gösteriyor. Ve Nisan ayı diyorsun için bu, bu ay uygun bir ay. Ve artık buna ilgili bir adım, bir ad. Denge meleği. Evet, denge meleği de hayatını e, dengeli bir şekilde bak, den, ba, ba, dengeli bir kararlar vermeniz gerekiyor ve bazı durumlarda bir denge ihtiyacın var senin. Güç meleği. Güç meleği bak buradan görüyorum, bak güç e, bu bir cesaret kartımız arkadaşlar. Güç diyor ki bazı şeylerde bir kararları verebilmesi için artık bir cesareti olacak. Ya da cesareti bul artık diyor.
Güç kartı buradan görüyorum, güçlü bir kişilisiniz diyor. Nisan ayında güçlü bir kişilik, güçlü bir enerjiniz olacak. Buradan görüyorum bak, melekler değnek, melekler çıktı. Bu ne demek? Bir melekler altına, bir koruma altına olacağınıza ve bu gücünü onlar da alacağınıza, özellikle bazı kararlar verebilmesi için bu gücünüzü olacağınıza, yeter ki kendinize cesareti bulun. Evet ve mutlu bir aile hayatı görüyorum. Mutluluk, e, mutluluk, güçlü bir ailen olacak. E, yedinci çakra. Mutlu bir aile hayatı görüyorum. Güçlü bir aile hayatın var ama buradan bir yedinci çakra görüyorum. Bir yedinci çakra bizim taç çakramız arkadaşlar. E, yedinci çakra ne demek? Dua etmeniz gerekiyor. İlahi sistemle e, bir bağ kurmanız gerekiyor. Ne demek? Dua edecek, aile için dua edeceksin, aile mutluluğu için dua edeceksin. Çünkü dediğim gibi böyle bir enerji, güçlü bir enerjin olacak sana. Bak sana öyle söyleyeyim. Güçlü bir enerji, güçlü bir kelime, güçlü kelime gücü olacak. Anladınız mı? Kelime gücün olacak mesela. Bak. Dua etmek, e, ilahi sistemiyle bağ kurmak, e, dediğim gibi paylaşmak size iyi gelecek gibi görünüyor. Çünkü bundan güç alacağınıza. Evet. Devam ediyoruz Koç burcu. Şimdi bizim Kipa destemiz var. Bu Kipa deste Alman bir destemiz. Bakalım bu diyorlar ki en çok doğru tahminleri yapan bir deste. Gerçekten öyle mi değil mi? Bakalım. Bakalım bu Kipa deste Nisan ayında ilgili Koç burcu için neler söyleyecek? Şöyle bir dört kart açalım. Çok fazla açmayayım. Büyük bir şans bak. Şans senin yanında olacak. Ba şans görüyorum. Büyük bir şans. Bir subay. Bir hapishane. Ve bir toplantı. Bak unutma. Bak bir hapishane arkadaşlar, bu ne demek? Hapishane bir kısıtlamalar. Ve burada yanısından eli kolu bağlayan durum, bir kısıtlamalar var. Ve bu kısıtlamalarla e, kaldırmak için, bu kısıtlamalarla çıkabilmek için sana bir şans olacak. Büyük bir şans olacak. Bilmiyorum nasıl bir şans.
Ayrıca bu hapishane bir engeller de olabilir. Mesela bir toplantı, bir grup seni bir yerden engellemiş olabilir. Bir grup bir sosyal medyadan gibi engeller, toplantı, bir grup toplantı ve belki sosyal medya gibi engeller yemişsin. Ve bazı buradan görüyorum böyle bir bunu bu engelleri kaldırabileceğinizi gösteriyor. Ee, ve ayrıca arkadaşlar büyük bir şans burada, bir subay, bir hapishane. Bu da öyle söyleyeyim size, bak böyle birler e, Nisan ayında demek ki bir buradan görür bir devlet kurumlara alımları olabilir. E, çünkü burada bir şansınız var. Özellikle Koç burcuları için bir subay, bir gardiyan olabilmek için ya da bir hastane çalışan olabilmek için büyük bir şansınız var. Bak böyle işe e, girmek isteyen varsa burada ne demek? Böyle bir e, takip edin. Bak iş ilanları olabilir. Bak devlet kurumlara. Özellikle Koç burcuları için burada bir şans görünüyor. Evet, şimdi bakalım tekrar klasik tarotla neler söyleyecek klasik tarot Nisan ayı ilgili. Bak kartımız çıktı. Bu da kılıç dörtlüsü. Bazı e, sağlık, unutmayın ki Koç burcular önce sağlığınıza dikkat edeceksin. Önce e, önce sağlık. Kılıç dörtlüsü bunu söylüyor. Özellikle kendinizi ihmal etmemeniz gerekiyor. Nisan ayında beslenmeye, dinlemeye her zaman ön planda sizin için olmalı. Ve hastane, bak burada dediğim gibi sağlık çalışanları için burada göre belki bunu bir şans veriyor. Böyle bir alımları olabilir. Özellikle Koç burcu için burada şans görünüyor. Neyse. Evet, Nisan ayında Koç burcu. Para sekizlisi arkadaşlar. Para sekizlisi bize ne diyor? Evet, burada iş arayanlar varsa, işini değiştirmek için değiştirmeyen isteyenler varsa, burada Nisan ayı sizin için bak yeni bir iş fırsatı görünüyor. Yeni bir e, güzel bir ay. Yaptığınız işinize bak değerlenecek arkadaşlar ve yaptığınız işinize Ve kendinize yaptığınız işinize bak daha çok takdir göreceksiniz. Bak ne iş olursa olsun. Hani işe, iş arayanlar varsa bunu işe girecekse işe girebilmek için büyük bir fırsatlar var. İşe değiştirmek için bak böyle bir iş konusuna kapılarınız açık olacak. Kendinize geliştirmek isteyenler varsa bu da çok doğru bir ay. Mesela yeni bir kurs alarak, kurslara katılmak, yeni bir, bir şey eğitim almak, bir sertifika almak çok doğru bir ay. Çünkü kendinizi geliştirdiğiniz zaman işinize daha çok verim alıyorsunuz. Ee, ve ayrıca bu kartımız ne demek? Hadi işi çalışmayanlar, yaş ortalaması büyük insanlar için bu Nisan ayında sizin için yeni bir uğraş görünüyor. Bak aynı boş boş geçmeyecek sizin için. Sürekli bir işiniz olacak. Ve yorulacaksınız arkadaşlar. Çok çalışacaksınız ve yorulacaksınız. Ve kartımız diyor ki bu da siz bu çok fazla çalışmalarınızla sağlık ilgili biraz etkileyecek. Onun için hiçbir zaman diyor ki kartlarımız e, dinlemeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize bakın. E, buradan görüyorum bak e, yeni insanlarla da tanışacaksınız arkadaşlar. Bu tamir kartı ayrıca düzeltmeden demek ki belki birileri de Nisan ayında bir tadilatlar yapacaksınız. Bir şey yenileyeceksiniz. Böyle bak bir uğraşınız olacak. İş arayanlar için yeni bir iş ya da iş değiştirmek için isteyen Asa beşlisi. Ayrıca buradan birileri için görüyorum Nisan ayında bir e, sınav sınav görünüyor ve rekabet. Bak iş olsa bile bak yeni işe girmek istiyorsan burada bir rekabet, rakipleri olacak. Ama bu rakiplere sen takılma. İşi şansı sende yana. Şansı sende yana ve buradan görüyorum bak arkadaşlar. Asa beşlisi ne diyor bak. Sanki biraz kalabalık kargaşa görünüyor Koç burcu. Hadi bu rekabetteyse biraz kargaşa. İnsanlarla anlaşmanıza zor olacak. İnsanlarla aynı fikir fikirle olmanıza zor olacak gibi görünüyor. Biraz kargaşa, tartışmalar, yüzleşmeler dolu olacak bir ay görünüyor. Özellikle bazı insanlarla sürekli bir fikir ayrılığı içerisinde olacağınıza. Ama size öyle söyleyeyim, kendinize boşuna yıpratmayın. Çünkü o insanları fikirle değiştiremezsiniz. Bu insanları nasıl diyeyim, böyle bir sabit fikirler ve yaptığınız işini sadece size yıpratacak. Bak, bunlar da tartışma, bunlar da yüzleşmeler hiçbir şey getirmeyecek size, sadece strese gireceğinize. Bunun için boş şeylerden uğraşmayın. Çünkü o insanları kendi haline bırakın. Devam ediyoruz. Kılıç yedilisi. Ayrıca bak, kılıç yedilisi arkadaşlar öyle bir dolandırıcı, sahtekar insanları piyasada olacak Nisan ayında. O zaman her zaman tedbirli olmalısınız her konudan. Kılıç yedilisi bak. Tekrar öyle söyleyeyim, uyanık insanlar bak. Eline bir şey alıyor, kaçıyor.
Ya mesela dedim bazı insanlarla bir sorumluluk, sorumluluk bilsin. Sorumlu bir e, haksız haksızlık yaptığın bazı sana haksızlık yapan insanlar bunu hakkını bildirmek istese bildiremezsin. Bildiremezsin arkadaşlar. Sorumlu bilemezler. Böyle kafa yap, böyle yap kafa yapısı insanlar görüyorum. Hiçbir zaman e, doğru olan şeyleri kabul etmezler. Her zaman kaçarlar. Ya da kaçmak için bir yolu ararlar. Ve öyle böyle bir durum görünüyor ve dediğim gibi her zaman böyle sahtekar insanlara karşı tedbirli olmanız gerekiyor. Kupa dörtlüsü, evet kupa dörtlüsü ayrıca buradan görüyorum sana sunulan bazı teklifler, bazı fırsatlar olacağınızı gösteriyor. Bu fırsatlarınızı kaçırmayın, kimseye kaçırmayın, rakiplere kaçırmayın arkadaşlar. Çünkü bak e, unutmasın, herhangi bir fırsat geliyorsa sana, herhangi bir teklif geliyorsa sana, buna da başka da rakipler var bu aynı fırsata. Ve buna bak e, ve bu bak bu fırsat e, rakipleri e, sana bak ikiyüzlülük yaparak bir şekilde seni kabul etmemesini sağlayacaklar. Seni bu çünkü neden burada bu fırsat sen bıraktığı zaman, seni kaçırdığı zaman onlar ondan fayda, oradan faydalanacaklar. Onun için her zaman e, Koç burcu Nisan ayında mutlaka fırsatlara açık olun. Mutlaka fırsatlara açık olun ve şimdi aşk, aşka geçiyoruz. İlişkilerde bakalım. Nisan ayında Koç burcu aşk ilişki durumu ne olacak? Bakalım nasıl gelişmeler olacak. Güneş kartı güzel. Burada görüyorum yeni başlangıçlar. Yeni başlangıçlar bol olacak ve bazı şeyler netleşecek arkadaşlar. Güneş kartı her zaman belli olmayan bir ilişkiler varsa bunlar netleşecek ve gizemler, herhangi bir gizli bir ilişkiler varsa, saklı gizli bir işleriniz varsa bunlar ortaya çıkacak. Güneş her zaman e, bu karanlığı aydınlatır, gizemli aydınlatır. Onun için unutmayın, bir gizli bir ilişkiniz, bir şeyiniz varsa bunları Nisan ayında çıkma çok yüksek ihtimaliniz var. Ee, bakalım. Evet, kupa ikilisi görüyorum bak. Yeni başlangıçlar ne gibi yeni? Belki birileri evlenecek. Belki biriler istediğin kişi kavuşacaksınız arkadaşlar. Bekar olanlar için ruh eşini bulacaklar arkadaşlar bak. Ruh eşini bulacaklar. Evlenmek isteyenler evlenecek. Ee, ve barışmak isteyenler varsa barışacak arkadaşlar. Bir tekrar bir araya gelecek bak.
Nisan ayında bak güneş kartı aranızda bak barışmak isteyen bir yüzleşme olacak. Burada bazı şeyler ortaya çıkar, dökeceksiniz her şeyi. Gizli olanı saklı gizli. Ve buradan görüyorum bak burada bir bu kişiyle barışabilmek için bir yol, orta yolu bulacağınıza bunu kesin ve barışmalar gerçekleşecek. Birileri için kavuşmalar da olabilir. Evet, tılsım şövalyesi görüyorum. Evet, bazı bak kavuşma her şey romantik buluşma alanından sonra mutlaka rutin hayatına döneceğinize olacak. Ve kılıç kraliçesi bak güçlü bir rakibiniz olacak. Ee, kılıç kraliçesi Koç burcu. Burada bazı bak ilişkilerle biraz neden yavaşlamaya girecek bir düşman yüzünden. Çünkü tılsım şövalyesi biraz yavaşlatır ilişkileri, hızlandıramaz durumları. Çünkü bu kayınvalide olabilir. Eski bir bildiğiniz bir düşmanı yüzünden ilişkilerinizi biraz yavaşlatabilir. Bak e, istediğiniz hızla bazı şeyler gerçekleşebilir. Böyle bazı engellere de takılır, takılabilirsiniz. Ya da eski eş, eski partner engeli de olabilir. Evet, Joker kartı, yeni başlangıçlar görüyorum. Sıfırdan başlangıçlar. Burada ayrıca bazı Koç burcu bu kılıç kraliçesi size gösterir. Bazı, bazı vereceğiniz ciddi kararları. Bu ciddi kararlar sizin için yeni bir kararlar olacak ve hayatına yeni bir sayfa açacağınızı gösteriyor. Ama da sanki yalnız, yalnız ya da gereksiz bir ilişkilerden kurtulacağınıza, seni mutlayan bir ilişkilerde kurtulacağınıza ve buradan bir e, çünkü bu karar bak kılıç kraliçesi ciddi bir karar ve soğukkanlı bir karar verir. Hiçbir zaman burada acımaz bir şeyi. E, ve kendine göre gereksiz olan şeyler de her zaman bir kenara atar. Evet, sana bak bir ayrılıklar, nasıl bir ayrılıklar olabilir? Bir görüyorsun bak karşındaki kişi seni mutlu etmiyor. Bir türlü artık aranızda bir soğukluk var. Bir hiçbir şey. Ne diyorsun artık uğraşacak bir, bu da bir kararsızlıklar var ya bak eli kolu bağlayan bir durum varsa bu eli kolu bağlayan durumlarda kurtulacaksınız arkadaşlar. Bak vereceğiniz kararlar ciddi kararlar ve hayatına yeni bir sayfa açılacak. Evet, bu yeni sayfa güzel olacağını gösteriyor. Daha mutlu olacağınıza, kendinizi daha iyi hissedeceğinizi gösteriyor. İmparatoriçe, sonunda bir imparatoriçe olacağını gösteriyor. Evet, bu o dolu dolu ilişki konusunda da dolu dolu bir ay görünüyor.
Bak burada kupa ikilisi, bir kavuşmalar, birleşmeler ve evlilikler de bol olacak. Tabii ki bazıları da ciddi bir kararlar vereceğinize kılıç kraliçesi olarak gösteriyor size. Bu kararlardan memnun olacağınıza, pişman olmayacağınıza ve kendinize imparatoriçe gibi mutluluk, rahat hissedeceğinize gösteriyor. Evet arkadaşlar, iş konusuna burada zaten bir size çıktı. Birkaç tane kart para için çıkayım. Ee, bakalım para durumunuz ne olacak? İş konusunda zaten yeni işler görünüyor sizin için burada. Bunu daha fazla açmaya gerek yok. Birkaç tane kart para için açalım. Üç tane kart yeter para durumu Koç burcu Nisan ayında. Kılıç dörtlüsü para ilgili arkadaşlar, burada bir duraklamanız gerekiyor. Ee, özellikle harcamalardan, büyük bir harcamalardan uzak duracağınızı. Kupa onlusu. Evet, buradan görüyorum değnek kralı olarak buradan para olacak sende. Evet, buradan görüyorum ne gibi harcamalar olacak. Aile harcamaları ve sağlık ilgili harcamalar bu olacak arkadaşlar. Sağlık ilgili harcamalar, aile harcamaları. Bunda deseni para olarak değnek kralı olarak, evet para kralı vermiyor ama mutlaka görüyorum elinde para olacak ve bu para birazcık e, ihtiyacın olduğunca harcıyorsun. Bak, ihtiyacı olduğunca ve bu ihtiyaçları sağlık konularında ve aile e, konuları ön planda olacak. Evet arkadaşlar, bugün açımızı sonlandırıyorum ve Nisan ayına size mutluluk, sağlık, e, bol zengin, e, bol fırsatlar, bol para kazanma fırsatları diliyorum. Hoşça kalın.